Sevgili seyirciler, tarih programımız, derin tarih programımız yine kaldığı yerden devam ediyor. Müfit Yüksel'le birlikte burada yakın tarih üzerine bilgilerimizi, belgelerimizi sizinle paylaşmaya çalışıyoruz. Fakat bu arada tabii çok sayıda soru geliyor, çok sayıda katkı geliyor. Ama bu arada bir o kadar da affedersiniz küfür, hakaret ve bir takım kendini bilmezler programı izleyip izleyip e, bütün kinlerini, gayzlarını kusuyorlar. Biz bunlara alışkınız. Ben alışkın olduğum gibi Müfit Bey de bunlara alışkın. Biz e, bunlara cevap vermiyoruz. Ama e, bu şekilde bir tarih tartışması olmaz. Belgeyle, bilgiyle, bakın Müfit Bey'in önünde kitap dolu. Bizim önümüzde bakın biraz sonra konuşacağımız bir, bir sürü belge var. Bunlar üzerinde konuşuyoruz. Yani herkes bildiğini açıklasın. Niçin kızıyorsunuz? Niçin küfür ediyorsunuz? doksan yıldır konuştuğunuz, kafalarımıza vura vura ders kitaplarını yazdınız da bu millet size bir şey dedi mi?
O kadar aşağıladılar bir de.
Aşağıladınız. Sultan Sultan Abdülhamit gibi bir dehaya Kızıl Sultan dediniz.
Her türlü itilme ve aşağılamaya uğradı bu insanlar.
Vahdettin'e hain dediniz. Bir şey dedik mi? Siz de bir on sene dinleyin ya. Yani bizi e, hakikaten yani bu insanların da bir derdi var. Bir şey anlatmaya çalışıyor size. Bu kadar yayın yapıyor, bu kadar dergi çıkıyor, bilmem ne yapıyor. Yani insanların biraz sabırlı olması lazım. doksan sene konuştunuz, konuştunuz artık yeter. Biz de diyoruz ki artık biraz dinlemeyi öğrenin.
Ülkeyi getirdikleri nokta ortada.
Biraz edep öğrenin. Biz okullarda sizin kafanıza vura vura bunları okutuyor muyuz? Burada istemeyen dinlemesin. Ama dinlemek isteyen de buyursun. Biz kaynaklarımızı veriyoruz, bilgilerimizi veriyoruz, belgelerimizi paylaşıyoruz ve diyoruz ki bu işler sizin bildiğiniz gibi değil. Bunu söyleme hakkımız da var. Artık tek parti devrinde bin dokuz yüz otuzlarda bunları konuştuğu için astığınız, adam astığınız dönemler geçti. Bunları konuşacağız. Beğenmiyorsanız buyurun başka kanala. Kimseye burada e, laf anlatmak, e, kimsenin derdini çekmek zorunda değiliz. Buyursunlar. Ne yapmak istiyorlarsa yapsınlar. Geçen birisi de açmış, sizi mahkemeye vereceğim, sizi savcıya vereceğim. Vereceğiniz kadar verin. Buyurun. Hep bütün mahkemeler aslan gibi çalışıyor. Zerre kadar da korkumuz yok bunlardan. Korkumuz olsa zaten yola çıkmayız. Hani demirden korkan trene binmez diye bir <laughs> şey, söz var.
Evet, doğru.
Yani biz demirden korksaydık bu trene binmezdik. Bindiğimize göre bir bildiğimiz var. Ee, ve bir cesaretimiz var. Neyse. Ee, bunları geçelim. Şimdi